2011 yazındaydık. İstanbul, Çatalca taraflarında yazlık evimizde tatilimizi geçiriyorduk. Birkaç arkadaşım ve ben kasabamızın futbol sahasının arkasındaki ormanla ilgili sözde efsaneyi araştırmaya karar verdik. Halk arasında bu ormanda cehennemin kapısı olduğu söylentileri yayılmıştı. Bir diğer söylentiye göre orada iki kızın tecavüze uğradığı ve öldürüldüğü yönündeydi. Ormanın yakınlarından geçenler bazen çığlık sesleri duyduğunu söylüyordu. Ormanın tam ortasında ağaçların arasında çok eski, ürkütücü bir mezarlık olduğunu duymuştuk. Cesaretimizi toplayıp 8-9 kişilik arkadaş grubumuzla bu ormana gidip keşfetmeye karar verdik. Özellikle gece gitmek istedik. Gerçekten de anlatıldığı gibi paranormal olaylar oluyor mu deneyimleyebilecektik. Arkadaşımızın arabasına atlayıp doğruca orman yoluna koyulduk. Ormana yaklaştıkça kasvetli hava tüm ciğerlerimize doluyordu. Uzun yolun sonunda nihayet varmıştık. Ormanın içerisine doğru biraz yürüdükten sonra Cehennem Kapısı diye anılan eski bir kale girişini andıran kemere gelmiştik. Kemerin çoğunluğunu dikenli sarmaşıklar sarmıştı. Kapının yanına geldiğimizde Çağla merak edip sarmaşıkları incelerken elini dikene dokunmasıyla çekmesi bir oldu. Eli hemen kanamaya başlamıştı. Çünkü dikenler mızrak gibi sivriydi. Hepimize sakın dokunmayın diye uyardı. Kapıdan girer girmez olumsuzluklar başlamıştı. Kapıyı geçip biraz daha ilerlemiştik. Etrafımız daha da sık ağaçlarla kaplanmaya başlamıştı. Hepimizin elinde fenerler olmasına rağmen etrafımız yeterince aydınlanmıyordu. Sanki o karanlık orman ışığı bir kara delik gibi emiyordu. Biraz yürüdükten sonra hepimiz bir anda durduk. Çünkü ormanın derinliklerinden garip sesler geliyordu. Hepimiz hem çok korkuyor hem de çok heyecanlıydık. Bir süre hiçbirimiz çıt çıkarmadan ormanı dinledik. Kısa bir süre sonra Burak irkilerek ve hafifçe bağırarak öne doğru attı kendini.
Ne olduğunu sorduğumuzda sanki bir şey arkamda duruyor gibiydi. Resmen nefesini ensemde hissettim, dedi. Hepimiz biraz daha irkilmiştik. Hakan'la Ebru ilerlemek için sabırsızlanmışlardı. Hadi ne duruyorsunuz, ilerleyelim dediler ve ormana doğru yürümeye başladılar. Biz de arkalarından yavaşça yürümeye başlamıştık. Diğer arkadaşlar da Burak'la şakalaşıp makara yapmaya başlamıştı. Ormanda hiçbir şey olmadığını, tüm bunları kafamızdan uydurduğumuzu düşündükleri için dalga geçmeye çalışıyorlardı. Bir süre geyik yaparak ilerlerken Ebru ile Hakan'ı göremez olmuştuk. Gruptan kopmuşlardı. Bu durum bizi biraz endişelendirse de belki birazdan gelirler diye yürümeye devam ettik. Birkaç adım yürümüştük ki Burak birden koluma yapıştı ve ormanın içini göstererek orada bir şey var dedi. Hepimiz dikkat kesilmiş gösterdiği yöne doğru bakıyorduk. Gözlerimiz mi bize oyun oynuyordu bilmiyorum ama ağaçların arasında gölgeler geçiyor gibiydi. Birkaç kez seslenmiştik belki birileri vardır diye ama ne kadar seslendiysek de geri dönüş olmadı. Dalga geçen diğer arkadaşlarımız da iyice gerilmişlerdi ve onlar da geçen gölgeleri gördükleri için donup kalmışlardı. Bir an kendimi toparlayıp arkadaşlarımızı sakinleştirip susturdum ve biraz ormanı dinleyelim dedim. Hepimiz pür dikkat odaklanmıştık. O an hissettiklerim sanki etrafımız sarılmış ve bir yere gitmemize izin vermiyorlar gibiydi. Belli ki negatif varlıklar o bölgede gerçekten de varlardı. Buna artık hepimiz inanmıştık. Hepimizin sanki göğsünün üstünde baskı oluşmuştu. Sanki bir şey oturuyormuş gibiydi. Ve sonrasında pür dikkat ormanı dinlerken her birimiz aynı sesle şoka girmiştik. Her birimizin ismi kulaklarımıza bir şey tarafından fısıldanmıştı. Herkes şoka girmişti resmen. Gecenin karanlığında ışığın bile aydınlatmaya zorlandığı bu ormanda tüm arkadaşlarımın korkudan fal taşı gibi açılan gözlerini asla unutmayacaktım. Hepimiz geriye doğru, cehennem kapısı diye anılan yere doğru var gücümüzle koşmaya başlamıştık. Tek düşündüğümüz bir an önce bu ormandan çıkmaktı. Çığlıklar atıp bağırarak bir süre koştuktan sonra nihayet arabaya geri dönmüştük. Çağla gözyaşlarını tutamamıştı. Buraksa konuşmaya çalışıyordu ama anlamlı şeyler söyleyemiyordu sanki. Şoka girmiş gibiydi.
Diğer arkadaşlarsa arabaya binip gitmemiz gerektiğini söylediler. Ama Hakan'la Ebru hala gözükmüyordu. Onları beklemeden gitmemizin doğru olmayacağını söyledim. Ve onları biraz daha sakinleştirmeye çalışırken bir yandan Burak'la iletişim kurmaya çalışıyordum. Ancak Burak sanki dediklerime karşılık vermiyordu. Kısık bir sesle sürekli bir şeyler tekrar ediyordu. Kendi dertlerine düşen diğer arkadaşlarımın bağırışmalarından bir türlü onu anlayamıyordum. Ve sonunda dayanamayıp onlara dönüp bağırdım ve onları susturdum. Burak'ın iyi olmadığını, şoka girdiğini ve yardım etmemiz gerektiğini söyledim. Burak'a doğru döndüm ve ne dediğini anlamaya çalışmak için kulağımı yavaşça ağzına yaklaştırdığımda dediklerini artık net duyuyordum. Sizinleyiz. Kelimeyi duyduğumda dizlerim korkudan titremeye başlamıştı. Diğer arkadaşlara doğru dönüp onlara da duyduğumu söyledim. Hepsi gerginlikten akıllarını yitireceklerdi neredeyse. Söyledikten birkaç saniye sonra ormanın içinden bir çığlık duyuldu. Hepimiz arabaya doğru yapışmıştık. Korkudan kıpırdayamıyorduk. Duyduğumuz çığlık gittikçe bize yaklaşıyordu ve iyice yaklaştıkça bu sesin Ebru ile Hakan'dan geldiğini fark ettik. Onları gördüğümüzde içimiz ufacık da olsa rahatlamıştı. Çünkü artık bu lanet yerden kurtulabilecektik. Ben Burak'ın arka koltuğa oturmasını sağlayarak hemen şoför koltuğuna oturdum. Ve kontağı çevirip herkesin arabaya binmesini bekledikten sonra gazı sonuna kadar kökleyerek oradan uzaklaşmaya başladım. Sonunda otobana varmıştım. Çevrede insanları gördüğüm ilk yerde nefeslenmek için arabayı kenara çektim. Bir yandan Burak'ı sakinleştirmeye çalışırken diğer yandan Ebru ile Hakan'a dönüp nereye kaybolduklarını sordum. Ve sonra Hakan anlatmaya başladı. Grubun önüne ilk geçtiğimizden beri yürümeye devam ettik hep. Arada Ebru ile laflıyorduk hatta. Bir süre bu şekilde yürüdük. Sizin sesiniz de geliyordu, tam arkamızda sohbet ediyordunuz. Bu yüzden herkesin keyfinin yerinde olduğunu ve yürümek istediğinizi düşünmüştük. Bayağı bir süre bu şekilde hep birlikte ilerledik. Sonrasında bir anda Burak'ın sesini duymuştuk. Burak bize seslenmişti. Ebru ve Hakan demişti. Biz de sesi duyduktan sonra arkamızı döndüğümüzde hiçbiriniz yoktunuz. İkimiz de gözlerimize inanamamıştık. Çünkü dakikalardır arkamızdan sesleriniz geliyordu. Ve hep birlikte yürüyorduk. Birdenbire nereye kaybolduğunuzu anlayamamıştık. Tam size doğru seslenecektik ki bu sefer isimlerimiz tekrar kulaklarımıza fısıldandı.
Aşırı derecede korkmuştuk ve arabaya doğru bağıra bağıra koşmaya başladık. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Hakan'ın anlattıklarıyla hepimiz yaşadıklarımızın şok edici gerçekliğiyle bir kez daha yüzleşmiştik. Arabayı tekrar çalıştırarak Burak'ı hastaneye götürmüştüm. Birkaç sakinleştiriciden sonra o da kendine gelmişti çok şükür. Tabii biz kendimize gelebilmiş miydik hiç sanmıyorum. Bu yaşadıklarımızı ömür boyu unutmayacaktık. Belki de tüm bunlar daha sonra yaşayacaklarımızın sadece başlangıcıydı. Bir yaşanmış paranormal olayın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu seriyi beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de yayınlanmasını istediğiniz, yaşadığınız benzer olaylar varsa Metafizik Akademi adlı Instagram adresinden bize mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.